Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmuştur. Öyleyse yalnız beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin. Sakın nankörlük etmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Bir kimse bir mecliste oturur da orada Allahu Teala'nın ismini anmazsa Allah'a karşı eksik bir iş yapmış, bir günah işlemiş olur. Bir kimse yatağa yattığı zaman orada Allahu Teala'yı zikretmezse yine eksik bir iş yapmış, bir günah işlemiş olur. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada da ahirette de beni yöneten, himaye eden sensin.